Merhaba arkadaşlar. Gökay sen de merhaba der misin? Biz bugün oyun hamurlarıyla ne yapacağız Eyüp Mert?
Yaş pasta.
Yaş pasta yapacağız ve Gökay'ın ikinci yaşını kutlayacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Üstüne mum takacağız. Gökay ile Eyüp Mert onu üfleyecek. Oklavalarımız hazır mı çocuklar? Gökay elini alır mısın oklavanı sen de?
Kavunga.
Önce hamuru açacağız. Kat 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 yapacağız. Üstünü süsleyeceğiz ve çok güzel bir pasta yapacağız. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Hadi o zaman.
Çocuklar, pastamız nasıl oldu?
Yok.
Beğendik mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, pastamızı süsledik biz. Gökay'ın ikinci yaşını kutlayacağız. <laughs> Gökay, beğendin mi? Bakın burada da 2 yaş mumumuz var. Bunu takalım. Size yaklaştırayım. Bu tarafa çevir anneciğim. Evet. Buraya taktık. Şimdi yakıyorum. Bekle Gökay, üfleme anneciğim. Bekle biraz, bekle. Evet, şimdi önce iyi ki doğdun Gökay diyecektik. Tekrar yakıyorum. Bekliyoruz Gökay, dur anneciğim, üfleme. <laughs> Çocuklar çok sabırsız. Evet çocuklar. Şimdi ne diyoruz? İyi ki doğdun Gökay. Alkış. İyi ki doğdun Gökay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aferin oğlum. Eyüp Mert, sen de üflemek ister misin?
Evet.
Tekrar yakalım bir de. Eyüp Mert'e iyi ki doğdun diyelim. Üfleme hemen, tamam mı? Bekle. İyi ki doğdun Eyüp Mert. İyi ki doğdun Eyüp Mert. Aferin size. Mutlu yıllar çocuklar. <laughs> Şimdi pastamızı kesip yiyebilir miyiz?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi arkadaşlara hoşça kalın diyelim. Biz de oynamaya devam edelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar.
Gökay sen de hoşça kal yap anneciğim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın baba.